Evet, sizlere animasyon eşliğinde meme küçültme ameliyatının teknik ayrıntılarını ve bu ameliyatın ne şekilde yapıldığını anlatacağım. E, meme küçültme ameliyatları özellikle günümüzde çok sosyal yaşamı etkileyen, hanımlarımızın muzdarip olduğu en önemli ameliyatlardan bir tanesi. Meme büyüklüğü tabii ki boyun ağrılarına, sırt ağrılarına, özellikle boyunda eğilmeye, postür bozukluklarına ve e, sütyenlerin memenin ağırlığına bağlı oluşturmuş olduğu buradaki olukların derinleşmesine, omuzları aşağıya doğru çekmesine, vücutta duruş bozukluğuna neden olmakta. Büyük memeden kurtulabilmek özellikle bu hanımların en büyük rüyalarından bir tanesi. Bunların dışında meme altında pişikler oluşabiliyor. Meme altında dermatit dediğimiz cilt hastalıkları, kötü kokular oluyor. Meme küçültme ameliyatının yaşı on sekiz yaşından itibaren her hastaya rahatlıkla uygulanabilir. Üst sınırı yok. Hastanın sağlık koşulları e, ameliyat olmaya engel değilse yetmiş, yetmiş beş, seksen yaşına kadar meme küçültme fonksiyonel amaçlı olarak yapılabilmektedir. Ee, daha küçük yaşlarda da yaptığımız çeşitli hastalıklar var. Juvenil gigantomasti adını verdiğimiz çok küçük yaşlarda memenin çok büyük seviyelere ulaştığı hastalarda eğer böyle bir teşhis konulmuşsa bu hastaların günlük yaşamını kolaylaştırmak için on sekiz yaşının altında da ameliyat edebilmekteyiz. Ameliyattan sonra bir gece genelde hastanede tutuyoruz ve çok zorlu bir ameliyat değil. Kişinin e, meme büyüklüğüne, yapılacak tekniğine göre üç ile dört saat içinde tamamlanan ameliyatlar. Günümüzde kullanılan işte akıllara gelen tekniklerden bir tanesi ters T şeklinde kesiyle meme küçültme ameliyatı. Bu şekilde bir kesi yapıyoruz. Buradaki amaç meme ucunun yeni geleceği yere bir boşluk oluşturmak. Meme ucunu e, uç ve kahverengi kısmını eğer geniş ise biz otuz sekiz kırk milimetre civarına küçültüyoruz. Yani meme ucunun ortasından bir yuvarlak alıyoruz. Etrafındaki kısmı tamamıyla atabiliyoruz. Bu kısmı arkasındaki meme dokusuyla birlikte bir blok şeklinde bir kek dilimi gibi düşünebilirsiniz. Bu kısmı dokuyla birlikte yukarıya doğru kaydırıyoruz, hareket ettiriyoruz ve üst kısımda bir boşluk oluşturuyoruz. Onu yukarıya doğru kaydırıyoruz meme ucunu ve meme ucunu yeni yerine getiriyoruz. Alt kısımda da taralı olan kısımdan doku atıyoruz. Orta kısımdan ve aşağı kısımdan.